Yeni bir Mobile Legends videosundan herkese selamlar arkadaşlar. Test sunucusundayım ve sizlere çok güzel haberlerim olacak. Biliyorsunuz Transformers etkinliğini daha önceden sizlere anlatırken çevirmeler yapmıştım. yirmi iki çevirmede bingo alanım bu şekilde olmuştu. Ve şu anda test sunucusunda etkinlik geldi abi. Aynı etkinlik orijinal sunuculara da gelecek. Hangi tarihler arasında gelecek, ne kadar ücretsiz çevirme hakkınız olacak, tüm detayları sizlere vereceğim. Bir de şöyle bir etkinlik var. Çok güzel etkinlik. Bununla ilgili de çok süper haberim olacak sizlere. Şimdi zaman kaybetmeden hızlı bir şekilde videoya girelim abi. Uzatmak istemiyorum. Şu an Transformers etkinliğindeki tam görevleri tamamlamam için iki yüz elli elmas harcamam lazım. Ben bunu etkinlikte harcayacağım ki bingo yapmak amacımız arkadaşlar. Bingo yapabilelim. Şimdi şunu çevirdim. Tamam, bakalım ne olacak. Hop. Allah seni kahretsin ya. Baksana şuraya. yüz on iki elması aldığıma bak ya. Neyse, test sunucusunda lazım olur. Bir tane daha çeviriyorum. Böylelikle elmas harcama görevini yapmış oldum arkadaşlar. Oo, büyülü çark iksiri çe- severiz. Çeveriz diyecektim neredeyse. Evet, etkinlik alanına geldim. Hemen şuraya bakalım. Bu arada videoda konuk olarak Alperen'le Batuhan var. İzlemek istediler. Hoş geldiniz arkadaşlar.
Hoş bulduk.
Şu anda kaç tane alacağız bakalım.
Hoş bulduk abi.
Şu an bir tane aldım. Tamam mı? Yine aldım. Aldıklarım nereye gidiyor oğlum? Alo. Bir tane daha aldım. Aldım, aldım, aldım ama nereye gittiler arkadaşlar? Ekrana bir şey gelmiyor muydu?
Etkinliğe gidiyor, yok yok.
on altı tane etti arkadaşlar. Şu bilgiyi vereyim sizlere. yirmi sekiz otuz Mayıs tarihleri arasında etkinliğin ilk ücretsiz çevirme ayağı gelecek. Buradan toplamda on yedi tane çevirme hakkı alacaksınız. Sandıktakiyle birlikte. Hemen gelelim arkadaşlar. Etkinlikte şöyle bir detay da var. Sizde olmayan kostümleri verecek arkadaşlar. Algoritma o şekildeymiş. Sizde olan kostümlerin düşme olasılığı, yani size verilme olasılığı olmayacakmış. Şimdi hemen çevirmemizi yapalım abi. İlk on ikisi ne diyor? E, kullanacağım tabi abi, kullanmayayım. Hadi oğlum. Ama bak bu ekran mükemmel olmuş. Oo, saklı heykel aldık. Tamam. Üste ışınlanma aldık.
Yok.
Hmm.
Tamam.
Üstte dövüş de verdi de çok iyi.
İti Lans şey değil mi?
Oy.
Hero dışında.
Bingo nereye gelecek? Üste geldi. Harley Epic verdi.
Şey geldi.
Harley Epic nerede? Var mıymış bende? Vardı lan bende. Oo, on yedi parça.
Hmm.
Güzel. otuz tane olunca bilete çevirebiliyoruz. Şu an yedi tane parçam var. Altta da çevirme hakkım var. Güzel. Şöyle tek tek çevirelim.
Bu Bingo'dan galiba.
Bingo kısmına bakarsanız arkadaşlar, sol alt kısımda bingo kısmı var. Oraya bakın, odaklanın. Yani yedi çevirme daha yaptığım zaman bir bingo daha yapmış olacağım.
Güzel güzel, bakalım gelecek mi? Bingo olursa burada var ya mükemmel olur ya. Orijinal sunucularda da böyle olacak etkinlik.
Yani,
Of, Feni.
yalnız bu etkinlik de çok güzel attı. Bu etkinlik de aynı kof etkinliği gibi şey yani kar,
Lightborn. Aynen aynen.
Çok uzak.
karlı büyülü pot da veriyor, şeker de veriyor, kostüm de veriyor.
Ben geçen altmış tane şeker aldım günü verdim.
Bu arada arkadaşlar bayağı kar ettik ha. Şu an var ya fazladan Feni Lightborn çıkarttık. Direkt otuz otuz beş puan mı ne verdi? Devam ediyoruz arkadaşlar. Yani bu tarz etkinlikleri kaçırmayacaksın abi. Kostüm kazanmak istiyorsan. Yani gidip para verip hesap satın alacağın arkadaşlar. Sıfırdan başla, tamam mı? Zaten yasal bir şey değil. Sıfırdan başla oyuna, tamam mı? Bu tarz etkinliklerde çevirme yap, hesabını fullersin zaten abi. Farklı bir konuya girdim ama o örneğe de vermem lazım. Şu an bir bingo daha yapıyoruz. onuncu çevirme. Bu ne lan? Y S S'nin kostümünü aldık ama Feni Epic vermişti ya bize, Lightborn. Feni'nin Lightborn'u vermişti. Demek ki illa onuncu çevirmede Epic çıkacak diye bir şey yok. Tamam mı? on çevirmeden bir tanesinde Epic gelebilir. Tamam diyelim, bingo nereye gidecek? Abi inanmıyorum ya. Şunun gittiği yere bakar mısınız ya?
Altıya.
Hmm. E şu an e, vereceği hepsinden
Şu an sadece sekize vermemesi lazım.
yani sekize vermezse bingo.
Aynen.
Neyse daha çevirmem zaten de. Güzel abi. Şuradan çekiliş ödülleri var. Buradan pot. Oo, büyülü çark iksiri topluyoruz. Nice. Güzel.
İşimize işte gelecek senin.
Aynen. Orijinal sunucuda da böyle olacak aynen. M L B B X Transformers jeton etkinliği dediğim gibi yirmi sekiz otuz Mayıs tarihleri arasında orijinal sunucuda olacak. Ve buradan on yedi çevirme hakkı alacaksınız arkadaşlar. Daha sonrasında bu etkinliğin aynısı on üç on bir Haziran'la on üç Haziran tarihleri arasında yine gelecek. Bu sefer on altı tane bilet alacaksınız. Daha sonrasında sıfır iki sıfır dört Temmuz tarihleri arasında yine gelecek. Ve buradan da on altı tane daha çevirme hakkı alacaksınız. Toplamda kaç ediyor? kırk dokuz olması lazım arkadaşlar. Yani bu çevirmeleri muhakkak bekleyin. Yani ilk başta etkinliğe para basmayın. Zarar edersiniz. Son ana kadar çevirmeleri yapın. Elinizdeki kostümlere göre gerekirse para basıp çevirme yapıp bütün kostümleri alırsınız. Şimdi Transformers'ı yaptık. Fark ettiyseniz burada şu Lancelot'un bir etkinliği daha var. Orada biraz çevirme yapalım sizlerle birlikte. Bakalım şansımıza Lancelot Hero çıkar belki.
<laughs> Çıkar mı çıkar.
Şimdi şöyle yapalım. Çıkar mı Batuhan?
Çıkabilir.
Bir gidelim etkinliğe abi bakalım. on tane var mı ki lan?
Çıkarsa Alperen yarın abi diye gelir sana.
Aha. Dur bakalım dur.
<laughs>
Şafak kristali versin bari ya. Test sunucusunda lazım oluyor arkadaşlar. Çerçeve falan filan istemiyorum. Hero'yu vermezse Şafak kristali versin. Bakalım.
Moji verdi bir tane.
Saklı heykel güzel.
Kuleyi de verdi.
İki tane verdi. Tamam diyelim.
İki tane kule verdi.
Şu Lancelot getirene kadar çoğu getirseler, Esmer getirseler.
Aynen. Moskova gelecek sanırım ya bundan sonra. Şöyle bir x çevirelim.
Yok hep Lancelot Hero geliyor. Önceki şeyi.
Ay, yapacak bir şey yok kral. Öyle. Aha çerçeveyi aldık. Tamam.
yirmi yedi puan.
Devam edelim.
Güzel.
Arkadaşlar benim buradaki olayım biliyorsunuz. Mobile Legends e, videoları yani bir dokuz ay on ay oldu herhalde. Esmeralda Hero etkinliğinde. Hiç unutmam. E, ben elması bastım, yükledim. Çevirmeyi yaptım arkadaşlar. Aldım Esmeralda Hero'yu, tamam mı? Sonra böyle ücretsiz çevirme hakkı geldi. Hatta Instagram'da bile videosu var. Ücretsiz çevirmeyi yaptım. Bana Esmeralda Hero çıktı, biliyor musunuz? Ücretsiz çevirmelerden.
Aa.
Instagram'da videosu var. Merak edenler Instagram'dan izleyebilirler arkadaşlar. O kadar çok koymuştu ki bir Esmeralda Hero iki yüz puana dönüşmüştü.
Hı.
Yani çok saçma ya. Batuhan düşünebiliyor musun kanka öyle bir şeyi? Kafayı yedim ya.
Vallahi öyle. Bilsen bana atardı. <laughs>
Bir hafta kendime gelemedim ya. İnsan şey yapar yani. Şurada kaç tane çevirme hakkı veriyor?
Bize Al Alperen sen Veyli mi çıkarmıştın tekte?
Bir saniye, bir on x daha yapıyorum ben.
Hmm, arkadaşıma
Sabahtan beri niye tek tek çeviriyorum ben? Bayağı hakkım var benim burada. <laughs> Ben bu kadar fazla olduğunu sanmıyordum ya burada çevirme hakkımın.
Dedim ben ne yapacağım lan?
Keşke kontrol etseydim.
Yok bir yok.
Şu animasyon atla diye bir şey yok mu? Varmış lan üst tarafta.
Var.
var abi.
Arkadaşlar kusura bakmayın. Kusura bakmayın lütfen.
Bitti. Kaç birikti?
Dur bakacağım. yüz on dört birikti. Yo, yüz kırk dört. Hemen mağazaya gidelim bakalım ne alabiliriz buradan. Aa bak şunlar benim için çok önemli. Ne yapayım üste dönüş test sunucusunda. Bas bunu abi bas. Hop altmış parça temiz. Evet arkadaşlar şimdi sıradaki etkinliğim şu etkinlik. Latam Liga diye bir şey arkadaşlar. Sanırım bu e-spor etkinliği olacak. Diyor ki kuralda etkinlik mağazasındaki ögelerle değiştirilebilen L L M parası almak için etkinlik görevlerini tamamlayın. Yani şu sağ taraftaki görevleri tamamlayacağız. Tamamladıktan sonra al butonuna basıp şu jetonları biriktireceğiz arkadaşlar.
Ben
Tamam mı? Birinci kural buydu. İkinci kuralda diyor ki etkinlik mağazasına etkinlik mağazası düğmesi ve e-spor sayfası aracılığıyla gidebilirsiniz diyor. Yani şuradan diyor bakın. Hop. Şurası mağaza kısmı, tamam mı? Bir de şurada e-spor diye bir kısım var. Eğer bizi e-spor kısmına atıyorsa anlayın ki kesin burada tahmin yapıp tahminler sonucunda şuradan L L M jetonundan toplayabileceğiz arkadaşlar. Ben öyle düşünüyorum. O jetonları topladıktan sonra da şu mağazaya gireceğiz. sekiz yüz puan yaptık mı? Hemen şuradan bir sandık alacağız. O sandığın içerisinden de görüyorsunuz bakın şu resimdeki kostümler çıkacak. Tek tek saymama gerek yok. sekiz yüzü basacaksınız. Bu kostümleri alacaksınız. Hatta şöyle bir detay daha vereyim sizlere arkadaşlar. Çok ilginçtir. Etkinlik e, ben ilk açtığımda yedi sekiz gün falan gözüküyordu. yedi gün şu kadar saat. Yani sekiz günlük bir etkinlik olabilir. sekiz günde de şuradaki puanları topladığımızı düşünürsek, bir de şuradan da puan verirse buradan da topladığımızı düşünürsek bu etkinlik bizlere ücretsiz kostüm verecek arkadaşlar. Şuradan gelip takas edeceksiniz ve şuradaki ödülleri de alabileceksiniz. Bu ödüllerin etkinlik orijinal sunucuya geldiğinde değişme ihtimali de var. Onun bilgisini vereyim. Hatta etkinlikle ilgili detaylı bilgi vermek için Batuhan kardeşimi araştır demişim. Kendisi benim samimi arkadaşım. Bu tarz şeylerde bana yardımcı oluyor. Batuhan, sen araştırma yaptın mı kanka?
Yaptım.
Tam etkinlik nasıl bir anlatır mısın sen de? Ben
Yani Liga Latam on üç Haziran'da başlayacak.
on üç Haziran'da.
Evet, Asya ülkeleri dışındaki şey yani Mobile Legends Batı Bölgesi turnuvası da Brezilya, Peru, Bolivya, Kuzey ile Güney Latin Amerika ülkelerindeki en iyi takımlar şey yapacak, boy gösterecekler.
O zaman biz de buradan en iyi takımlara oy vereceğiz. Oradan jeton toplayacağız. L L M jeton toplayacağız.
Aynen o şekilde.
Oo, o zaman var ya arkadaşlar, şu mağazadan siz sekiz yüzlük sandığı alırsınız. Üstüne de buradaki kesin özel bir ödül olur burada muhakkak. Onları da alma şansınız olur. Olay bu şekilde. Çok fazla videoyu uzatmayalım. Elimden geldiğince ileride sizi bekleyecek olan etkinlikleri anlatmaya çalışayım. Umarım videodan keyif almışsınızdır. Sizlerden ricam emeğin karşılığı olarak bu videoya bolca like atmanız. Bir sonraki videoda görüşünceye dek kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.